Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yağmur demedik, çamur demedik. Yağışlı bir günde tekrar küçük kümesimize geldik. Bugün arkadaşlar kuşlarımıza doğal şifalı olan antibiyotik yapacağız inşallah. Malzemelerimiz iki yüz gram sarımsak, dört adet büyükçe limon, bir tane elma sirkesi, bir de doğal kaynak suyu doldurdum, tatlı su. Hani çaycıların çay yaptığı, demini çıktığı bir su. Çünkü doğal kaynak suyun mineralleri daha fazla oluyor. Diğer hazır sulara göre ya da arıtma sulara nazaran çok daha iyi. Şimdi buraya gelmeden önce market alışverişi yaptım. iki yüz gram sarımsak, dört adet büyükçe limon ve bir adet Mustafa Arslan elma sirkesi toplam on T L tuttu. Şurada görebilirsiniz. on T L'ye kuşlarımıza şifalı antibiyotik yapacağız. Nerelere iyi geliyor peki bu antibiyotik yapacağımız antibiyotik? Kuşlarımızın sindirim sistemine, bağırsak sistemine, mantar, dış parazit, iç parazit sistemlerine birebir iyi gelen düşük bütçeli bir şifa kaynağı yani. Kış aylarında özellikle kesinlikle kuşlarımıza verilmesi gereken haftada bir defa beş litre sularına bir su bardağı karıştırabilirsiniz. Şimdi özellikle dikkat etmemiz gereken, bu sarımsağı özellikle böyle ayırdım. Bu sarımsakları tane tane ayırdığımız zaman şu dışındaki sarımsağımızın kabuğunu soymamız gerekiyor. Bu kabuklarını soymak biraz zahmet alıyor ama soyarsak çok daha iyi olacak. Şimdi ilacımızı aşama aşama beraber yapacağız. Ben suyumun üstüne bugünün tarihini attım. Fakat silindi ıslak olduğu için on altı sıfır altı iki bin yirmi bir diye. İlacımızı dilerseniz yirmi bir gün sonra da kullanmaya başlayabilirsiniz. Dilerseniz otuz gün sonra da kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben otuz gün sonra kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi sarımsaklarımızı şu şekilde ikiye ayıracağız. Neden bu şekilde ikiye ayırıyoruz? Çünkü suyun içine atacağız bu sarımsakları. Sarımsaklar esanslarını daha kolayca ve rahatça salabilmeleri için bu şekilde bütün sarımsaklarımızı ikiye ayırıyoruz. Sarımsaklarımızın dışında zar ve kabuk olmaması çok daha iyi olacaktır. Sarımsaklarımızı bu şekilde böleceğiz arkadaşlar.
Ayrıca çok düşük bütçeli bir ilaç olduğu için mesela düşük bütçeli genç kardeşlerim de, kuş bakan kardeşlerim de bu ilacı mutlaka yapıp kuşlarına uygulasınlar yani. on lira harçlıklarından alıp da kuşlarına daha sağlıklı olmalarını sağlayabilirler. Görmüş olduğunuz gibi direkt ikiye bölüyorum sarımsakları. Arkadaşlar turşu mantığı düşünün. Turşu kurduğumuz zaman turşu da kavanozda ya da şişede belli bir süre beklemesi gerekiyor. Neden? Çünkü içindeki malzemeleri yumuşatması, o katmış olduğumuz işte sirkenin, limonun, esansının salataya, mesela salata turşusu için konuşayım, salataya geçmesi için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Bu yüzden otuz gün bekletirsek çok daha iyi olacaktır. Zaten sarımsağın faydasını anlatmama hiç gerek yok. Kendi başlı başına bir antibiyotiktir. Aslında bugün şeker erkeğime ilk uçumu verecektim ama havalar yağışlı olduğu için nasip olmadı arkadaşlar. Hafta sonuna kadar yağışlı gözüküyor. İnşallah hafta sonu salacağım. Biraz tedirginim. Daha alalı on gün falan oluyor şeker erkeğime. Ama bir an önce artık salmak da istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi sarımsaklarımızı ikiye böldük. Şöyle göstereyim. Hepsini ortadan direkt ikiye böldüm. Şu şekilde. Şimdi sarımsaklarımızı suyumuza koyacağız arkadaşlar.
Maşallah benim eşek sıpalarına. Çok güzel kanat vuruyorlar arkadaşlar şu iki kardeş. Bunlardan çok umutluyum. İnşallah güzel oyunlarını birlikte seyretmek nasip olur hepimize. Şimdi arkadaşlar sıra limonlara geldi. Limonları da arkadaşlar dörde, beşe, altıya, sekize böleceğiz. Bu ağzından geçeceği şekilde şişenin. Kesiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz limonun dışında kabuğunda ayrı bir vitamin var. İçinde ayrı bir vitamin var. Zaten boylu boyuna bir C vitamini yani. Hani çok da anlatmaya gerek duymuyorum yani. Herkes biliyor zaten. Ey maşallah, güzelliğe bak. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Rabbim ne kadar güzel de yaratıyor. Subhanallah. Evet arkadaşlar, limonumuzu dilimliyoruz. Benim eşek sıpaları da yemliyorlar şu anda. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz vakit alan bir iş. Sarımsakları ben üç kafa falan aldım. Büyükçe kafalarda. Tam iki yüz gram geldi. iki yüz beş gram falan. Onları biraz ayıklamak da bir zaman alıyor. Elleriniz falan sarımsak kokuyor. Ama değer yani arkadaşlar. Hani kuş bakıyoruz. Onların da canı var. Emek istiyor. Onları da mahrum bırakmamamız lazım arkadaşlar.
Bu ilaç gibi daha farklı ilaçlar da inşallah birlikte yapacağız. Farklı uygulamalar yapacağız. Faydalı bilgiler diye bir bölüm açacağım kanala arkadaşlar. Bu videoyu oraya koyacağım. Daha sonra tabii onlar biriktiği zaman bir oynama listesi olacaktır. Faydalı bilgiler başlığı altında. Şöyle suyu ziyan olmasın, tabağın içinde doğrayalım. Şunları şişemize ekleyelim yavaş yavaş. Tabağımız dolmak üzere çünkü. Arkadaşlar en son otuz gün sonra bu şişeyi süzgeçle süzüp içindeki suyu başka bir şişeye aktarırsak kuşlarımıza daha temiz bir şekilde vermiş oluruz. Ben o şekilde yapacağım yani. Ayrıyetten bu kadar malzemeyi bir araya getiremeyen arkadaşlarımız olursa da sadece böyle kuşlarımızın suyuna işte bir damla iki damla limonla damlatabilirler. Kuşlarımız günlük C vitamini ihtiyaçlarını alırlar. Şişemiz de dolmak üzere. Suyu biraz fazla koymuşum sanırım. Daha bir tane limonumuz var. Sirke de eklemem gerekiyor. Sarımsaklarımız dibe çöktü ama nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar su biraz fazla geldi. Birazcık suyunu azaltmamız gerekiyor ilacımızın.
Evet arkadaşlar, suyumuzu azalttık. Mecbur kaldık daha doğrusu diyelim. Hesap edememişim. Benim hatam yani, kusura bakmayın. Maşallah benim güzellerime. Arkadaşlar şu şekeriyle süt beyaz inşallah eş tutarlar. İkisini çok yakıştırıyorum onların. Limonlar keseceğiz. Aslında sanki bu limonlar yetti gibi ama limonlarımız iri yarı olduğu için arkadaşlar işimiz çabuk doldu. Arkadaşlar videolarımın altına fikir, tavsiye, önerilerinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Videomu izledikten sonra kanalıma da lütfen abone olursanız çok sevinirim. Emek veriyorum sonuçta. Kanalımın büyümesini istiyorum. Daha çok insanlara ulaşmasını istiyorum. Yani amacımız birilerine faydalı olabilmek arkadaşlar. Bir şeyler paylaşabilmek. Yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar kurabilmek. Evet arkadaşlar. Limonlarla da işimiz bitti. Şimdi sıra elma sirkesinden olacak. Elma sirkesini de zaten arkadaşlar bu işe gönül vermiş tüm arkadaşlarım biliyordur. Elma sirkesi mesela ben evde muhabbet kuşu da besliyorum. Muhabbet kuşumun da suyuna damlatıyorum mesela bir damla iki damla. Banyosunda banyo suyuna damlatıyorum. Ayrıca güvercinlerde de aynı şekilde içme suyuna damlatabilirsiniz. Banyosuna katabilirsiniz. Yani faydaları saymakla bitmez yani arkadaşlar zaten bu üç karışımın.
Benim aynı zamanda tavuklarım da var. Tavuklarımı da suyuna vereceğim. Bu görmüş olduğunuz elma sirkesi arkadaşlar, bunun üçte birini vereceğiz. beş yüz milim diyor. Yani şu kadar falan koyacağım ben. Birazcık fazla koymuşuz, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, doğal antibiyotiğimiz şu anda hazır. Şimdi bunu bu şekilde arkadaşlar birazcık sallamamız gerekiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben böyle tarih attım arkadaşlar. İsterseniz siz de bir kağıt yapıştırabilirsiniz. Bir tarih yazabilirsiniz aynı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu bitirdikten sonra ben tabii daha videodan sonra biraz daha çalkalayacağım bunu. Bunu karanlık bir ortamda saklamamız gerekiyor. Turşu mantığı düşünün arkadaşlar. Turşular da aynı şekilde yani. Turşuları da bodruma koyuyoruz ya da çekmecemize koyuyoruz. Bir tarafta saklıyoruz yani olabilmesi için. Aynen bunu da size ikinci videomda göstermiş olduğum arkada bir kuruluk var köy evimin. Orada kurulukta on altı sıfır yedi tarihine kadar ben saklayacağım. on altı sıfır yedi tarihi geldiğinden itibaren de haftada bir gün, mesela cuma günü haftada bir gün beş litrelik sularına bir su bardağı koyacağım. Hani suya göre siz kendinize göre ayarlarsınız. Atıyorum beş litre suluğunuz yoktur, bir litre suluğunuz vardır. Ona göre daha az verirsiniz yani. Evet arkadaşlar, ben sizi kuşlarımla baş başa bırakıp ellerimi yıkayacağım. Ondan sonra da videomuzu sonlandırırız inşallah. Evet arkadaşlar, bir küçük kümes videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Herkesin gönlüne göre versin. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri de açarsanız bu gibi videolardan daha çabuk haberiniz olur, bilgilendirilirsiniz. Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.